Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, conditional operators'lara geldik. Yani şartlı durumlar. Condition duruma göre, şartla göre değişebilecek şeyler. Şimdi en e, bilindik şey de if. E, if yani eğer e, Türkçesi, yani eğer böyleyse, eğer şöyleyse diye ifade edebileceğimiz şekilde programların, e, kodların çalışmasının belli bir şarta bağlandığı ifadeler bunlar. Şimdi if statement'a if statement'a geliyoruz. Yani if ifadesine. Diyor ki bir year tanımlamış. Prompt hani kullanıcıdan bir şey arıyor gördüğünüz gibi. Ve e, hangi yılda işte ECMAScript dediğimiz iki bin on beş, aslında ondan bahsedeceğim ileride. E, hani yayınlandı gibi bir şey söylüyor. Eğer iki bin on beş diyorsan doğrusun. Eğer iki bin on beş diyorsan doğrusun. Burada bir şey göstermek istiyorum. Hep derdim işte e, ya kullanıcıdan aldığımız ifadeler string olduğu için eğer bir rakamla eşitlemek istiyorsanız on iki ile eşitlik kullanın diye. Burada canlı bir örnek oldu. Eğer ben buna e, mesela şu an e, bir kod çalıştırayım bir kere. İstenen cevap iki bin on beş, doğru mu? iki bin on beş yazıyorum. iki bin on beş yazdığım zaman evet, you are right, doğru, doğrusun diyor. Peki şöyle yapsam? String eşitlik yapsam ve yine iki bin on beş yazsam bir şey yazmadım. Neden? Çünkü ben e, doğru değilim. Yani doğru olmadığım için buna bakıyor, doğru mu? Değil. Doğruysa burayı işliyor. Yanlışsa hiç işine dahi girmiyor ve üç eşitlikte neye bakıyordu? Tipe. Benim girdiğim veri tipi string olarak giriyor. Ee, ama iki bin on beş number. Şimdi burada farklı tipler olduğu için e, üçlü eşitlikte ne yapıyordu? Tiplere bakıyordu. Tipler eşit mi? Şimdi burada böyle bir eşitlik sağlanamadığı için ikili yaptığım zaman ne yapıyordu? İkili yaptığım zaman farklı string ile number eşitliğini ya sağlıyordu. String ve number eşitliğini de nasıl yapıyordu? Birbirine dönüştürerek. Onda ne yapıyor? iki bin on beş diyorum. Evet, you are right diyor. Mesela şöyle yapsaydık. Tamam, iki bin on beş diyor. Böyle you are right diyor. Peki iki bin on beş değil de yani iki bin on beşe eşit olmadığı durumlarda da eşitlik eşit değildir nasıldı? Şuna cancel diyorum. Şuna OK diyeyim. Eşitlik olmadığı durumlarda iki bin on beşe you are right diyor. Bunu cancel yapalım.
You are wrong diyelim. Yanlış. Tamam, şimdi iki bin bir, iki bin on bir diyorum. You are wrong diyor. Çünkü buraya geldi. iki bin on beş eşit mi? Değil. Bunu atlıyor ve alttakine eşit değil mi? Evet, eşit değil. O zaman sen bunu uygula diyor. Umarım faydalı olmuştur bu söylediğim. Devam ediyoruz. Ee, yani bunlardan daha kompleks olabileceğinden bahsediyor. İşte iki bin on beş eşitse evet de doğru ve sen zekisin de diye söylüyor. Boolean, Boolean olarak da şöyle aslında bu kullanılıyor arkadaşlar. Hani böyle yani boş bir şey gibi gelebilir ama kullanılıyor. Yani bir durum var ki e, biz diyoruz ki bu e, kod bloğunu hiçbir zaman uygulama dediğimiz zaman, hani bazı zamanlarda, bazı durumlarda bu kod bloğu hiç çalışmasın dediğimiz zaman ona sıfır yazarız ve o koda hiç girmez. Anladınız mı? Yani bazı zamanlar oluyor ki şey yapmıyor ve e, bazı durumlarda diyoruz ki ne olursa olsun sen hiçbir şarta bağlamadan bu e, şeyi, if bloğunu sürekli çalıştır. Yani hiçbir şarta bağlı olmayacak. Büyüktür, küçüktür, şöyleyse çalıştır, böyleyse çalıştırma falan değil. Her zaman çalıştır dediğimiz zaman ona truthy değer. Bir de atayabiliriz. E, buraya string içinde Ahmet de yazabiliriz. Yani truthy bir değer yazmamız lazım değil mi? Yani true da yazabiliriz direkt. Ama truthy bir değer olmalı. False ve truthy değerlerinden bahsetmiştik daha önceden. Yani işte yıl eşittir iki bin on beş mi? Evet, iki bin on beş ise ha diyor tamam doğrudur falan. Evet doğruysa diye böyle e, iş, eşitliği devam ettirmeye çalışıyor. Else ifadesi var. Yani doğru mu değil mi diye baktık ya da şöyle mi diye soruyoruz. Yani bak e, söylüyoruz. Diyor ki eğer yıl iki bin on beş mi? Yıl iki bin on beş ise yıl iki bin on beş ise doğru tahmin et. Değilse nasıl yanlış olabilirsin diye soruyor. Uygulayalım. iki bin, iki bin diyelim. Nasıl yanlış olabilirsin? Buraya geliyor. iki bin iki bin on beş eşit değil. Bunu atlıyor. Sonra bunun kod bloğuna geliyor. Bakın kod blokları köşeli parantez içerisinde. Gördüğünüz gibi köşeli parantez içerisinde. Ve bu kod bloğunu uyguluyor. Bura doğruysa burayı, değilse burayı uyguluyor. Else if var. Yani sadece e, yani şartlarımız ikiden farklı olabilir. Yani böyleyse ya da şöyleyse değil. Böyle mi? Yoksa şöyle mi? Yoksa şöyle mi dediğimiz zaman da else if kullanıyoruz. Mesela diyor ki e, yıl iki bin on beşten şeyse, küçükse too early, çok erken de. Ya da iki bin on beşten büyükse çok geç de Ama e, en son şart hep else e, olur ve else, sınırsız sayıda else if yazabiliriz. Ama en son şartımız else olacak. Yani en son bu mu yani dediğimiz zaman exactly, yani tam olarak o diyebiliriz. Yani else if operatörünü e, birden fazla yazabiliriz. Hani şöyle mi böyle mi? Yani şöyle düşün. E, sınav ortalamaları genelde örnek olarak verilir. İşte doksan ile yüz arasındaysa F. Hani e, şey A. İşte seksen ile doksan arasındaysa, işte yetmiş ile seksen arasındaysa, böyle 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 böyle, şuysa böyle, şuysa böyle, şuysa böyle diye düşündüğümüz zaman onu ne yapacağız? İşte else if diye kullanacağız. Tamam. Ee, conditional operator, yani şimdi conditional operatörleri biliyorsunuz bir şarta bağlı. Yani gördüğünüz gibi e, eğer diyor, bu mesela çok kullanılabilen özelliklerinden bir tanesi JavaScript'te. Yaş işte on sekizden büyük mü? Girmesine müsaade et. Doğru. Değilse false. Kaç yaşındasın? Mesela sallıyorum kırk dört yaşındasın. Evet, girebilirsin. True. Ve program bu şekilde akar. Yani ve sen şuna girebilirsin, buna girebilirsin falan filan diye şey yapılabilir. İşte sallıyorum hani bir gece kulübüne girmek için yapıyorsunuz. Yaş on sekizden büyük mü? Evet. Giriş müsaade ama bir daha sorarsınız işte dam var mı? Hani falan soruyorlar ya. Dam var mı? Ee, şimdi e, bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Ternary operatörü ve E S altı ile geldi bu. Ee, çok kullanışlı aslında. Yani çoğu usta programcı bunu çok kullanıyor. Ee, şimdi e, gördüğünüz gibi diyor ki sonuç. Condition var. Doğru mu? Doğru mu? Bu ilk soru işareti doğru mu? Doğruysa soru işaretinden sonra gelen, değilse değilse iki noktadan sonra gelen uygulanır. Burada umarım anlamış, şurada bir örnekte daha iyi anlarız bunu. Yaş on sekizden büyük mü? Şart bu. Condition bu. Şart bu. True. E, doğruysa girmesine müsaade et. Yanlışsa müsaade etme, false. Yani bu noktalı iki noktadan sonra değilse ifadesi şey yapıyor, e, düşünüyor. Bu şekilde yazabilirsiniz ama tavsiyem her zaman için bunu da e, söylemekte fayda var. E, yani böyle ikili şartlarda falan yapmanız daha mantıklı. Yani doğruysa böyle, yanlışsa böyle. İkili durumlarda bunu kullanmanız daha mantıklı. Uzadıkça okunurluğu, kodun okunurluğu azalıyor. E, o da aklınızda not olsun. E, evet, multiple e, soru işaretinden bahsediyor. Bak on sekizden büyük mü? True. Bunu true değerini access allowed'da e, atıyor.
Şimdi yaş, yaş diyor ki on sekizden, yani prompt değeri yaş default olarak on sekiz geliyor farkındaysanız. Bunun iki değeri var default olarak. Yaş diyor. Sen eğer üçten küçükse hi baby diyor. Değilse noktalı virgülden sonra şey iki noktadan sonra bir değilse. Değilse diyor ki yaş on sekizden küçük mü? Bak üçten büyük olacak. Bu şartı sağlamayacak ama on sekizden küçük olacak. O zaman hello. Yani beş yaşındaysa hello der. Onu deneriz. Ondan sonra on sekizden büyükse işte greetings, nasıl bir şey yaş, yani alışılmadık bir yaş diyor. Deneyelim. Mesela iki diyelim. on sekizin default olarak geldiğine dikkat edin. Hi baby. Tamam. üçten büyük olsun ama on sekizden küçük olsun bu kez. on üç ya da on iki. Hello diyor. Yani direkt hello diyor. on sekizden büyük olsun. yirmi iki. Greetings diyor. Eğer greetings yani şeyden yüzden yüzden fazlaysa bu yaş, what an unusual age, yani hiç rastlanmadık bir yaş. Ama gördüğünüz gibi mesela hani bunu ben çok hani kullandığım için anlıyorum ama belki siz ilk başta bunu anlamakta zorluk çekeceksiniz. Ee, yani yaş küçük mü? Soru işareti. Soru işareti doğruysa noktalı şey iki nokta üst üsteden önceki ifadeyi yaz. Değilse iki noktadan sonraki ifadeyi harekete geçir. O da ne? Yaş on sekizden küçük mü ifadesi. Yaş on sekizden küçük ifadesi doğruysa hello harekete geçir. Değilse ondan sonraki ifade. Neymiş o da bu. Falan filan diye gidiyor. Yani bu okunurluluk noktasında bir sıkıntı yaratabilir. O yüzden o yüzden if else kullanımı bence burada daha doğru olabilir. Baktığınız zaman daha anlaşılır ve daha okunurlu. Yaş üçten küçük mü? E, hi baby. Değilse bir sonraki kod bloğuna geç. Yaş on sekizden küçük mü? Değilse yaş yüzden küçük mü? Değilse şu. Yani e, if else çoklu durumlarda kullanılması okunurluğunu arttırıyor. Ama mesela e, sadece ikili bir şeyiniz var. Ternary kullanmak bence satır olarak daha satır kapladığı için kısa kod, clean kod yazılmasında bence daha faydalı. Ondan sonra işte e, hangi kampanya oluşturdu JavaScript'i, Netscape dediğiniz zaman işte right, wrong, işte ikili durum gördüğünüz gibi. Yani doğruysa bunu hallettir. Yani eşitlik bu ifadenin için doğruysa bu, yanlışsa noktalı iki nokta üst üsteden sonraki ifade wrong. Yani şöyle yapalım. Hangi kampanya şey yaptı diye <laughs> B I M diyelim. B I M oluşturmuş olsun. Wrong, yanlış. Yani böyle aklınızda kalabilir.
Ee, burada da aynı örneği bahsediyor. Evet, görevler var. If else genel itibariyle çok zor olmayan bir konudur. Basit bir konudur. Ama ternary operatörü var. Dediğim gibi o ternary operatörü, yani soru işaretli olan şeyi anlamaya çalışın. Ee, anlamadığınız yerde yorumlarda da yazabilirsiniz her zaman için. Umarım e, yani e, bu konuda e, çok e, zorlanmazsınız. E, ben de faydalı olabilmişimdir umarım size karşı. E, burada da ödevler var. Bence gayet güzel, gayet e, o, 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 e, öğretici ödevler var. Gelin bunları beraber burada yapın. E, yapamadığınız yerde alttaki sorulara bakın, comments'lara. kırk yedi tane var. Yorumlara bakın. Belki sizinle beraber aynı soruyu soracak insanlar vardır. Yoksa eğer e, bir sonraki konuya geçebilirsiniz. Bence, bence, bence bunları şiddetle yapmalısınız ki öğrenesiniz iyice. E, bu dersi burada bitirelim. E, umarım faydalı bir ders olmuştur. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.